Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kardeşim var, yanımda Asaf var. Asaf'la beraber slime yaptık arkadaşlar beraber. Şimdi size slime'larımızı göstereceğiz. Bakalım.
Arkadaşlar kiminki daha güzel? Eğer ablamınki güzelse yorumlara. Arkadaşlar eğer ablamınki güzel olursa Zeynep 100 yazın. Eğer benimki güzel olursa Asaf 100 yazın. Yorumlara.
Mor tabak, mor tabak Asaf'ın, pembe tabak benim arkadaşlar. Şimdi ilk önce Asaf kendi slime'ını size tanıtacak. Ama bak renk olarak arkadaşlar, renk olarak benimki daha güzel değil mi?
Hem de ASMR.
Açık böyle çok.
Benimki ben. Aynı renk. Benimki biraz daha kapalı, açık ama seninki kapalı.
Hayır. Hayır, seninki daha koyu.
Benimki bir tık daha açık.
Koyu koyu. Seninki biraz daha koyu, benimki daha açık. Ama benimki limon sarısı, çok daha açık. Neyse, bunları siz yorumlara yazacaksınız arkadaşlar. İlk Asaf slime'ını tanıtıyor. İlk önce içine neler koydun, işte içinde hangi malzemeler var, nasıl yaptın, aşama aşama, ne kadar buzlukta beklettin, onu anlat. Asaf başlıyor.
Arkadaşlar ne koydum söyleyeyim mi? Dalin 10 fıs. Normal sabun 5-6 fıs.
Yani normal sıvı sabun.
Sonra ismi duş jeli bir 2 3 damla, yoksa çok sıvı olur.
Duş jeli Duru'nunkini kullandık. İsterseniz Duru'nunkini kullanın. Yani ama başka duş jelleriyle de oluyor. Ben çok denedim yani, aynı oluyor.
Duş jeli 2 damla, 2-3 damla.
Yani fıs fıs dediği sıvı sabun, normal sabun dediği. Dalin de o Dalin'in şampuanı. Ne kadar buzlukta beklettin?
20 dakika buzlukta beklettim.
Nasıl, ilk önce hangisini koydun, nasıl karıştırdın, koyduktan sonra nasıl yaptığını anlat.
Arkadaşlar koyduğum karıştırırken bak dalini dur arkadaşlar bak dalini almaya çalışıyordum.
Neyi koydun ilk, onu anlat.
Elim rafa yetişmiyordu. Terliği alıyordum atmaya, dalini düşürmek için. Terliği attım. Terlik çeşmeydi. Çeşme açıldı. Islandım. Sonra şey oldu. Slime arkamdaydı. Ayağım slime'ın içine girdi ve en baştan yaptım.
<laughs> Ne diyecektim? Ha, şimdi nasıl yaptın? En baştan başla. Nasıl yaptığını anlat. En baştan neler koydun, nasıl karıştırdın?
Arkadaşlar ilk önce dalini koydum. 10 fıs. Sonra karıştırdım. Hepsini koyduktan sonra 5 fıs karıştırıyorum. Ama ay 5 fıs. 5 kere karıştırıyorum. <laughs> Arkadaşlar olmadı 5 fıs. 5 kere karıştırıyorum ama öyle değil. Diyelim bir malzemeyi koydun. 5 dakika karıştırıp diğerini koyuyorsun. 2 dakika da olur, bilmiyorum.
Sonra da direkt buzluğa attın.
Sonra
Buzluktan çıkartınca ne yaptın? Karıştırdın mı?
buzluktan çıkarttıktan sonra biraz karıştırdım. Benimki zaten donmamıştı.
Bir şey ekledin mi başka? Krem falan ekledin mi?
Yok, çıkarttıktan sonra ekledim.
Tamam, şimdi Asaf slime ile oynayacak ve ASMR yapacağız.
Yere döktüm.
Arkadaşlar dondurma alıyorum.
<laughs> Tamam, seninki bitti.
Dur.
Şimdi arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın bembeyaz bir dondurma alıyorum şöyle.
Arkadaşlar bakın, Asaf'ın slime'ına kaç puan verdiğinizi onun üzerinden. Yorumlara yazın kıvamının nasıl olduğunu, renginin nasıl olduğunu, şeklinin nasıl olduğunu, işte aşamaları doğru mu yapmış. İşte böyle yorumlara yazın. Sıra bende.
Benimki böyle. Şimdi sıra ablamda.
Evet, sıra bende.
Abla bak arkadaşlar diyorum. Abla bak nasıl ilk neler yaptın? Nasıl başlamalı?
Şimdi ben de aynen seninkini gibi yaptım. İlk önce ben neler kullandığımı söyleyeyim mi? Ben de Duru duş jelinden kullandım.
Aynı malzemeler.
Hayır, ben başka şeyler de kattım. Duru duş jelinden koydum. Dalin şampuan koydum. Sıvı sabun koydum. Elidor koydum birazcık. Sonra ne koymuştum? El kremi koydum birazcık. Bu kadar arkadaşlar. İlk önce hangisini koydum? İlk önce tabii ki de Dalin'i sıktım arkadaşlar. İlk Dalin'i sıktım. Dalin'den ne kadar sıktım? 3, 4, 4, böyle 4 pıçık, 4 fıs sıktım.
Arkadaşlar ben 10 sıktım.
Oha! Dalin'den mi?
Daha fazla.
Ha, ben duş jelinden bahsediyorum, pardon. Ben Dalin'den ne kadar sıktım biliyor musunuz? Ben de 10 fıs sıkmış olabilirim. Böyle küçüldü bizimki ama. 10 fıs Dalin sıktım. Sonra sıvı sabundan da 8 fıs falan sıktım. Sıvı sabunu da biraz abarttım. Ondan sonrasında
Ama güzel oldu.
yapmak isterseniz diye anlatıyorum. Sonra duş jeli, Duru'nun duş jelinden de 5 fıs falan sıktım. Yani ben biraz fazla kaçırdım. Biraz o yüzden şey oldu. Rengi açık oldu. Rengini açtı, mor çünkü rengi mor. Rengi biraz açıldı yani benimkinin. Sonrasında biraz Elidor. Elidor'dan çok az sıktım. Yani bir çay kaşığından bir tık daha fazlasını, işte tatlı kaşığı kadar döktüm Elidor'dan. Elidor'un rengi fark etmiyor. Ben sarısından kullandım. İpeksi yumuşaklık olanından. Sonrasında son olarak el kremi. El kreminden de şöyle biraz aldım. Biraz ama çok almadım. Yani böyle biraz alıp çıp diye attım içine. Sonrasında
Keşke atarken ki şeyi çekseydin de böyle şup diye sesi duyardık.
lıp. Nerelerinde karıştırma yaptım. İlk önce sıvı sabunla Dalin'i koyup karıştırdım. Sonra duş jelimi koyup karıştırdım. Sonra Elidor'la kremi koydum ve öyle karıştırdım en son.
Buzluğa kaç dakika attın?
Buzlukta 20 dakika bekledim. Seninkinden biraz, hatta ben 25-30 dakika beklettim. Senden daha çok beklettim ben. Böyle işte arkadaşlar.
Arkadaşlar 25. Farkı yok 5.
Tamam işte senden biraz daha fazla şey yaptım. Beklettim.
Yani böyle benim slime'ım da böyle. Renk olarak da bir şey koymadım. Duş jelini biraz fazla koyduğum için rengi biraz açık oldu arkadaşlar. Şimdi slime'ımla oynayacağım arkadaşlar ve ASMR yapacağım. Benimki de böyle.
Arkadaşlar şimdi oynuyoruz.
Yerleştik, şimdi oynayacağız. Yüzün çıkıyor, eğilme.
Tamam.
Al kendi şeyini birazcık önüne.
Müzik koyacak mıyız?
Hayır, koymayacağız. Arkadaşlar ben kendimi şurada oynayacağım.
Arkadaşlar.
Asaf elini almak istiyormuş arkadaşlar. Ya kıvam olarak bence benimki daha güzel.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Bir dakika.